Dostlar bir de bir sene önceki, bir yıl önceki çalıp söylediğim bir türkü var. Böyle kafam dedim ya iyi olunca böyle kafa yapacak müzikler arıyorum. Böyle içimi deşecek, derdimi, sıkıntımı dağıtacak. Kendi videom geldi önüme. Bir de onu dinleyelim. Umarım beğenirsiniz.
Vurucu nişanını takan, Kızılbaş mı, karabaş mı? Memlekete nifak sokan, Kızılbaş mı, karabaş mı? Madem günah imiş sazlar, madem günah imiş sazlar, çalsın sizin davulbazlar. Çember sakallı yobazlar, Kızılbaş mı, karabaş mı? Gerici takkesin giyen, olmadık herzeler yiyen, Atatürk'e gavur diyen, Kızılbaş mı, karabaş mı? İzmir Menemen'de sen, İzmir Menemen'de sen, isyan bayrağını asan, Teğmen Kubulay'ı kesen, Kızılbaş mı, karabaş mı?
Karar ver.
Ölme pir sultanım yaşa, yandı Sivas baştan başa. Eli kanlı Hınzır Paşa, Kızılbaş mı, karabaş mı? Kerbela'nın susuz çölü, eser durur bir samyeli.
Ehli beyte kıyan deli, Kızılbaş mı karabaş mı? Muaviye hin oğlu hin, oğlu Yezid ondan hain. İbni Mülcem denen lain, Kızılbaş mı karabaş mı? Aşık yener öter dalda, gönlüm yurtseverlik solda. Dönmez hak bildiği yolda, Kızılbaş mı karabaş mı? Dönmez hak bildiği yolda, Kızılbaş mı karabaş mı dost dost.
İnsan bu sözleri dinlerken gerçekten insanım derse iyi düşünmeli. Kızılbaş mı karabaş mı derken bu türküde diyorum ya, videolarımız belki farklı düşüncedeki insanların önüne düştüğü zaman o ayrımcılık yoluna gidecek. Şunu düşün. Bu ülkedeki yapılan zulüm, haksızlık, zalimlik, katliamlar kimler, kimler tarafından yapıldı? Hangi zihniyet tarafından? Bunu düşün. Bu türküyü ondan dolayı dinletmek istedim. Yani bir yıl önce kendi çaldığım türkü söyleyeyim, yani Feyzullah Çınar'a ait. Nurlar içinde, ışıklar içerisinde uyusun. İşte buna benzer tüm ozanlarımız e, yüzyıllar boyunca hep halk için çalıp söylemiş ama maalesef yeri olmamış. Acaba ne zaman yeri olacak? Ne zaman sizler gibi insanlar bunların kıymetini bileceksiniz? Göz önünde haksızlığı yapan, bunu görmemek için ahmak olmaya gerek var mı? Aklımda farklı şeyler vardı. Konuşamıyorum dostlar. Yani dost bildiğim insanların zihniyetini bildiğim için dost biliyorum ama onlar acaba bizi dost biliyor mu? Bu çelişkide. Biz düşüncesi ne olursa olsun dost dediğimizde ömür boyu dost deriz. Düşüncesi ne olursa olsun. Sadece konuşuruz. Hani doğru neyse onu o anlatır, ben anlatırım. Eğrimiz varsa bize doğru yola geliriz dostlar. Ama maalesef Öyle dostlarımız da var ki kendi beynindeki düşünce neyse seni karşıda dost biliyor ama aynı zamanda yüzde doksan düşman biliyor ya. Çok acı bir olay yani bu. Anlatamıyorum. İçimdeki duyguları tam e, anlatma şeyim yok. Yani insanlar yine rencide olmasın diye. Yine söyleyeyim, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Düşünce, fikir. Elbette ki Aşık Veysel de demişti. Koyun kurt ile gezer de fikir başka başka olmaz. Tam tersini yapalım. Fikrimiz başka da olsa hep beraber gezelim, hep beraber tartışalım, hep beraber yan yana olalım. Gönül bunu istiyor. Aşalım bazı kalıpları, sınırları. Aşalım ki yaşadığımız o ülke cennet olsun. Öbür tarafta aramaya gerek yok. Kendi adama toprağın dibinde aramaya gerek yok. Arayan arası serbest. Benim aramama gerek yok. Sen arayabilirsin, serbestsin. Bu dünyada yaşarken, cennet derken hani güzellik mahiyetinde dostlar, güzel olsun her şey. Bizler yan yana yaşarken kimse kimseyi incitmesin. Haksızlığın karşısında hep beraber yumruğumuzu sıkalım. Ama haksızlığı görüp, dert yanıp, susup, pus oturmaya gerek yok. Ve yaşadığımız şu anki düzende, yani ülkemizde insanların ne durumda olduğunu eski şeyleri unutalım. Diyelim ki hiçbir şey yaşamadı. Şimdiki bu düzende İnsanlar kuru soğana muhtaç olmuş. İnsanlar ekmeğe muhtaç olmuş. İnsanlar açlığa itilmiş. Her şeyi unuttuk. Yakıldı, yıkıldı, asıldı, unutalım. Şimdikine bakın. Şimdikiyle ilgili arkadaş dostsak fikrimiz farklı olabilir ya. E, açlık olduğunu, insanların hiçbir şey gücünün yetmediğini e, yan yana geldiğimiz zaman konuşurken sen de hemfikirsin ama neyi savunuyorsun ki bu düzende? Hı? Neyini savunuyorsun yani bu düzenin? Burada düş Unuttuğumu zannetmeyin konuşmalarımı. Aklımdan o anda bir milyon tane düşünce geçiyor. Acaba e, insanları nasıl yola getirebiliriz? Yani hem yaşadığı ortamdan kendi şikayetçi hem de düzeni savunuyor. Acaba nasıl bundan? Yani hiçbir parti önemli değil benim gözümde dostlar, canlar. Yani benim savunduğum parti kendi adıma halkım. Yaşadığım ülkemdeki halk eşit yaşasın. Herkes ne alabiliyorsa öbürü de alsın. Sen savunabiliyor musun mu? Senin çoluk çocuğun alırken ben alabiliyor muyum? Bir başkası alabiliyor mu? Bir başkası alabiliyor mu? Bir başkası alabiliyor mu? Veya ben bir şey yapabiliyorsam bir başkası almıyorsa üzülüyorum işte. Üzüldüğüm oydu.